Bak bak maşallah maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Piyasalar düşmeye başlayınca bunlar da hemen saldırmaya başlıyorlar piyasaya. Hani reklam çıkmaya başlıyorlar. Bu düşüşten insanlardan hemen tırık paraları tırtıklamaya çalışıyorlar. Çünkü bu düşüşlerde insanlar farklı yerlere yönelip zararını çıkartmaya çalışıyor. Bunlar da onun bilincindeler. Bu konuyla alakalı sizlere ben daha öncesinde bir bahsetmiştim. Bir kullanıcı da vermiştim. Bakın girin bununla çorbanızı bulun diye. Aranızdan bir arkadaş onu yapabilmiş. Helal olsun. Tebrik ederim. Yine ben size buraya bir tane kullanıcı adı bırakıyorum. Bir tanesi şu, bir tanesi de bu değerli arkadaşlar. Bak bu iki kullanıcı adına mesaj atın. Kendini YouTube kanalınız varmış gibi gösterin. Bir tane herhangi bir X YouTube kanalını gösterin. Deyin ki bu kanalımın size reklam çıkmak istiyorum. Ama abartmayın fiyatı. Ücreti abartmayın. Bunlar dolandırıcı. Bunlar %100 garanti ediyorum dolandırıcı arkadaşlar. Bulut madenciliği adı altında insanlara yapıyorlar. Bir tanesi airdrop'la alakalı bir şeyden bahsediyor. İşte benim YouTube kanalım var. İşte biz seninle trafiği çözeriz. Bak sana reklam çekerim ama ödemenin yarısını alırım gibisinden bağlantınızı kurun. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Çok yüksek rakamla çekmeyin. Yani İlk başta 50-60 dolar falan deyin. 30 dolar koparsanız kârdır yani. Şimdi bu devirde 30 dolar dediğiniz zaman çok büyük böyle güzel para. Son zamanlarda bu olayla alakalı çok mesaj gelmeye başladı. Ne bu olay? Şimdi farklı farklı meme coinler almışlar Trust Wallet cüzdanında. Bakıyor mesela adam 3 dolar yatırmış bir tane coin'e. Coin birden olmuş o 3 doları 500 dolar. Ama diyor satış vermeye kalktığımda bana tekrardan 2 dolar gösteriyor. Bu neden oluyor? Bunun teyidini nasıl yaparım gibisinden sorular geliyor. Bu sorulara karşılık ben de size hemen bunu nasıl anlayacağınızı göstereyim değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizin diyelim ki Ninja Floki adında bir tane coin'iniz %489 artış gösterdi. Hemen bunun alanına giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra Binance Smart Chain kontrat adresi var burada zaten. Bunu BSC ağına bağlı coin'ler üzerinde yapabilirsiniz. Hemen bunu not olarak düşeyim. Şuradan sözleşme adresini kopyalayın. Sonrasında poocoin.app sitesine girin arkadaşlar. Buraya girdiğinizde sakın ola sakın cüzdanınızı direkt bağlamayın arkadaşlar. Ha, tabii site güvenilir, hani şey olarak demiyorum. Dolandırıcı veya paranızı alacak gibisinden demiyorum ama siz yine de cüzdanınızı buraya bağlamayın. Sözleşme adresinizi aldığınızda şuraya gelin, CTRL V'ye bastığınızda bak zaten Ninja Floki çıktı, gördün. Bunu bir hemen V'ye basın. Bunun üzerine bir kere tıklayın. Coin gerçekten o kadar yükseliş yapmış mı? Bakıyoruz. Coin yani günlükte o kadar bir yükseliş yapmamış. Şimdi bu neden böyle kaynaklanıyor? Bunun açıklamasını da yapayım hemen size. Trust Wallet verilerini şeyden çeker. Coin Market Cap'ten çeker. Coin Market Cap üzerindeki sistem hatasından dolayı da bu coin sanki %500 artmış gibi gösterir. Trust Wallet da Coin Market Cap üzerinden bu verisini çektiği için orası da otomatik olarak veriyi alıyor. Diyor ki %500 arttı. Hemen rakamını Coin Market Cap'ten çektiği veriye göre hesaplıyor. Siz de burada hemen panik yapıyorsunuz. 3 dolar atmıştım, 500 dolar olmuştu. Hemen satış vermem gerekiyor diyorsunuz tabii ki de otomatik olarak.
Bunun doğrulamasını sözleşme adresini dediğim gibi PooCoin App sitesine girin. Buraya sözleşme adresini yazın. Bakın gerçekten bu coin'in bu kadar artış göstermiş mi? Son olarak da şöyle bir bilgi paylaşımında bulunayım sizlere değerli arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz ciddi bir düşüş yaşandı. Bu ciddi düşüşü insanlar merak içinde olabiliyor. Baya hani nasıl olacak, ne gidecek saniyelik olarak takip etmek istiyor. TradingView üzerinde saniyelik olarak takip edemiyorsunuz. Neden? Çünkü diyor ki sen biz önce bir sakal ver, bir abone ol bakalım, biz ondan sonra sana saniyelik yapalım diyor. Fakat buna alternatif olarak size bir tane link bırakacağım aşağıya. Bu sitenin içerisine girin. Sağ üst tarafta bunu 1 saniyeden 15 dakika kadar ayarlayabiliyorsunuz. 1 saniye bastığınızda 1 saniyelik Bitcoin'deki hareketleri, grafiği net olarak ulaşabilirsiniz. Buna da bir ekstra ücret ödemeniz gerekmiyor zaten. Bu konularla alakalı söyleyebileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.